İzmir'in Foça ilçesindeki Foça Açık Ceza İnfaz Kurumu bünyesinde kurulan Foce Süt İşleme Tesisi törenle hizmete açıldı.
Foça Açık Ceza İnfaz Kurumu bünyesinde kurulan Foce Süt İşleme Tesisi dün törenle açıldı. Törene Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürü Enis Yavuz Yıldırım, İzmir Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Baş, Başsavcı Vekili Yusuf Arslan, İzmir Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanı Akar Karasu, Foça Kaymakamı Niyazi Ulugölge, Foça Cumhuriyet Başsavcısı Ali Zorlu, Foça Açık Ceza İnfaz Kurumu Müdürü İsmail Şahin ve bölgede bulunan cezaevlerinin müdürlükleriyle bazı üretici kurum temsilcilikleri katıldı.
Yani bu faaliyetin, bu sanatın, bu mesleğin nasıl yapıldığının burada öğrenilmesi gıda mühendisimize önemli.
İzmir Cumhuriyet Başsavcısı Hüseyin Baş, ürünlerin satış reyonunda ciddi oranda talep gördüğünü belirterek, tesisin ülkeye olduğu kadar hükümlülerin sosyal hayata uyum süreçlerine ve meslek edinmelerine de büyük katkı sağlayacağını dile getirdi. Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürü Enis Yavuz Yıldırım konuşmasında çağdaş infaz anlayışının hükümlü ve tutukluların dört duvar arasında tutulmasıyla değil, sosyalleşerek, üretime katılarak sağlanması yönünde olduğuna dikkat çekti. Yıldırım, bizler cezalarını infaz eden hükümlü ve tutukluların daha insani koşullarda barınabilecekleri yapılarla ve hayata daha iyi hazırlanabilecekleri iş yurdu atölyeleri ve bu tür tesisleri yapmakla övünüyoruz. Buradaki insanlar yarın sokaklarımızda iç içe yaşayacağımız bizim insanlarımız dedi.
Dört duvar arasında cezalarını infaz etme anlayışından ülkemiz de diğer tüm çağdaş infaz anlayışına sahip ülkelerde olduğu gibi çıkmıştır. Ceza infaz kurumu yapmakla ya da ceza infaz kurumu içerisinde tesis yapmakla övünmüyoruz. Bizler cezalarını infaz eden hükümlü ve tutukluların daha insani koşullarda barınabilecekleri yapılar yapmakla ve sosyal hayata daha iyi hazırlanabilecekleri iş yurdu atölyeleri, böyle üretim tesisleri yapmakla övünç duyuyoruz ve bu konudaki gayretimizi artırarak sürdürmek zorundayız.